Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft Survival bölümüyle birlikte sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar en son madendeydik. Hatta şuradan demir almıştım. Şurada kömür var. Şimdi arkadaşlar kılıcımın biraz ömrü bitti çünkü biliyorsunuz ki sürekli örümcek sesleri geliyordu. Onları hallettim. Videodusu arkadaşlar. Videodusu bir macera oldu oradan arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce videoya bari başladık. Şöyle kömürlerimizi alalım. Bu videoya güzel bir edit yapacağım. Zaten yani elimden geldiği kadar güzel güzel bir edit yapacağım arkadaşlar. Saatlerimi harcayacağım edite. Öyle neyse. Kazmanın da kılıcın da ömrü bitiyor ya. Tamam, zaten yeterince kömürümüz var ama ben yine alacağım ya. Ben yine alacağım. İlla ki lazım oluyor arkadaşlar. Her şeyin fazlasını alacaksınız. Tamam. Şimdi. Yani burada yapacak bir şey kalmadı gibi. Ben bir daha buralara bir bakayım. Burada yemeğimi fullledim arkadaşlar. Açlığım biliyorsunuz ki azdı. Yemek yedim yukarı çıkıp. Videosu dedim ya zaten maceram oldu dedim zaten. Bir yemek yedim. Tamamladık. Zaten burası geldiğimiz yer mi? Yok, burası geldiğimiz yer değil. Arkadaşlar aşağı kata iniyorum. Hadi bismillah. Neyse şöyle atlıyorum.
Salam alaikum.
Oha! Arkadaşlar demir önüme çıktı. Ulan ya. Neyse ben bunları alıp geliyorum. Zaten iki tane var oğlum. Bunları içinde kesme gerek yok. Neyse arkadaşlar. Buradan ilerliyorum. Elmas katmanına geldik mi acaba? Bence gelmemişizdir. Bilmiyorum. Bence kesinlikle gelmemişizdir. Neyse arkadaşlar şöyle. Oha. Oğlum. W X-ray. Yok arkadaşlar, X-ray kullanmıyorum. Zaten şuradan da bakabilirsiniz. X-ray yok ama. Lan hemen buluyorum oğlum, bu ne? Neyse alıp geliyorum. Evet arkadaşlar burayı tamamladık. Şunu da alayım. Heh. Şimdi. Bunlardan nefret ediyorum. Ya örümcek spawner mı var yoksa normal örümcek mi? Burada spawner var arkadaşlar ya, değil mi? Spawner yoktur inşallah. Bir tane daha demir. Evet, imanlı sözlerle devam ediyoruz.
Allah Allah.
Burada sanırım bir spawner var arkadaşlar. Çünkü bu kadar örümcek sesi gelmesi normal değil. Neyse. Elmas katmanına gidiyoruz yavaş yavaş. Ben burada gerisinin koordinatını almadım. Artık rastgele bir yerden çıkacağız. Veya öleceğiz. Çünkü envanteri koru açık zaten. O ne lan?
Ne oldu lan? Neyse. Arkadaşlar Herobrine geliyor sanırım. Abi X-ray gibi buluyorum ya.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Evet arkadaşlar, taklaya geldik sonunda. Hiçbir şey yanımızda yok. Hemen crafting table. Hem zombiler var hem örümcekler var. Kazmamız kırıldı. O zaman hemen bir fırın. Hayır ya, velet zombi var, Allah kahretsin ya. Velet zombi. Neyse. Abi velet zombi var burada ya. Neyse arkadaşlar, ben su demirleri pişirip geliyorum. Ana, aa, oh. Oğlum kaç tane zombi var burada? Burada spawner var. Burada spawner var. Kaç tane zombi var burada? Burada spawner var abi. Burada spawner var. Buradan gelmiş. Kılıç da kırıldı, Allah kahretsin. Hayır, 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 velet zombi. Velet zombi, hayır, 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 taklaya geldik. Taklaya geldik, Allah kahretsin. Hayır. Tamam, bunlardan kurtuluruz. Oy, Allah. Gelmeyin aga, gelmeyin. Ah, bu da kırıldı. Bütün eşyalarım kırıldı, Allah kahretsin ya. Ah, öldüm, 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 öldüm. Kesin öldüm. Öldüm, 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 öldüm. Oğlum kaç tane zombi var?
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Evet arkadaşlar, öldük, hayırlı uğurlu olsun. Ya abi nasıl öldüm öyle ben ya? Lan! Oğlum bu ne? Köy bulduk lan. Arkadaşlar ben şimdi çankları açık unutmuşum. Bakın daha köyü daha yeni görüyorum ya. Sen biliyorsunuz ki çankları açık unutmuşsun. Demirci de var. Güzel. Ve bu köyü görmüyorduk. Burada köy varmış oğlum, ben köyü de görmedim. Tamam, o zaman ne yapıyoruz? İlk önce köyü soyuyoruz. Arkadaşlar ilk önce köyü soyup öyle madene gidiyoruz. Çünkü orada demirci de var. Oğlum sansarı belki elmas falan çıkar. Evet arkadaşlar, ben köye gidip geliyorum. Abi öldük ya. Neyse, en azından envanteri koru açık. En azından demirci var. Buradan bayağı bir şey yaparız.
Evet. Neyse. Hemen abi büyük bir heyecanla su demirciyi soymak istiyorum ya. Gerçekten. Evet. Ha bu ne? 3 tane demir kazma çıktı. Bak bende zaten demir kazma vardı, yapmıştım. Neyse diyerek. 5 tane de obsidyen. 2 tane de elma, hiçbir şey çıkmadı, Allah kahretsin ya. Zaten benim demir kazmam vardı ya. Neyse yedek. Yedek arkadaşlar, üzülmeyelim değil mi? Belki daha güzel. Belki elmas buluruz. Gerçi elmas illaki buluruz oğlum. Elmas illaki olur da. Neyse. Aa, Iron Golem. Iron Golem'i kesinlikle kesmem lazım. Ya ne güzel maden yapıyorduk ya. Neyse ölmeseydim köyü de fark etmeyecektim. İyi oldu. Hemen karşımda köy varmış. Köy, yani fark etmemişim arkadaşlar. Evim de orada. Ah benim güzel evim. Neyse. <laughs> Burada ne var? Deri çizme, ekmekler. Zümrüt bir tane de. Yani başka bir şey yok. Bir tane en azından ufaktan bir kazma zırhımız oldu. Oğlum bende silah yok. Ben ne yapıyorum? Ben neye girişiyorum? Bende silah yok. Allah kahretsin seni. Allah kahretsin ben. Ah aklıma ya. Bende ekipman yok ki. Ben Iron Golem'i nasıl öldüreceğim? Ha küçük. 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 Yerim seni. <laughs> Tamam. Aha sandık. Ekmek, patates. Bir şey çıkmadı. Yani bu köyden bir şey çıkmayacak gibi. Ama ben şimdi bu Iron Golem'i nasıl tokatlayacağım? Yanına yaklaşsam beni öldürecek. Zaten. Geliyor. Gelecek mi? Öldür de hadi. Neyse. Geliyor. Geliyor mu lan? Geliyor. Ha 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 ha. Tamam tamam. Abi sana yaklaşmıyorum. Sen tehlikelisin reis. Tamamdır. Sen çok tehlikeli bir reissin. Tamam. Yok abi yok yok. Ben bu Iron Golem'e bulaşmıyorum. Oo, zırhı tamamladık aga. Fulleri zırhsız. Güzel. En azından deri de olsa bir zırhımız var. Oğlum bu nasıl bir köy lan? Ev havada oluşmuş neyse. Evet buradan da bir şey çıkmadı. Tabii ki de az bir şey. Yani bu köy boş çıktı arkadaşlar, yalan çıktı. Neyse en azından elimizin altında bir köy var. Iron Golem'ini kesmeye gelirim ben sonra bunun. Evime gideceğim hemen. Nostalgic Minecraft eski sürüm texture pack ile. Neyse arkadaşlar, oraya gidip evimize gidip tekrar madene inelim.
Evet arkadaşlar, geldim ve o da ne? Tabii ki de seyyar tüccar gelmiş arkadaşlar. Bakalım ne veriyor? Seyyar tüccarı merak ettim. Ne veriyor? Tabii ki dandik bir şey verecek ama. Seyyar tüccar dandik şeyler veriyor tabii ki de ama bir şey yapmayacağım. Adam dursun. Adamın huzurunu da bozmuyor. Şimdi arkadaşlar iyice donanımlı olup bizim gitmemiz lazım. Bir tane kılıç. Tamam, kılıç bize yeterli. Bal. Arkadaşlar diyeceksiniz sen salak mısın? Niye işte balta yapmıyorsun falan diye. Arkadaşlar kılıç daha iyi. Yani kılıç daha iyi aslında. Kılıçla kritik vurduğunuz zaman, kılıçla eğer ki kritik vurursanız şöyle diyeyim, baltadan daha fazla vuruyorsunuz. O yüzden daha iyi. Şimdi bir tek baltamız şu an yok. Bolca kazmamız var. Şimdi yemeğimiz var mı ona bakalım. Yemeğimiz de var. Tamam, orada pişireceğiz. Fırını da şöyle şuraya koyalım. Aynen, fırını şuraya koyalım. Hemen 2 dakikada pişirelim. Şu kapıyı da kapatayım şimdi. Bir şey gelir. Aynen. Yine ketemiz varmış arkadaşlar. Bunları pişirelim. Gidelim. Ben bunlar pişsin. Geliyorum. Arkadaşlar acaba şey mi yapsak? Tarla. Aynen, tarla yapalım. Ama şöyle yapmayalım. Çünkü kovamız yok. Aynen. Neyse. Iron Golem'i son kesseydik yapardık ama Iron Golem'i kesmedik. Hemen biraz doyuralım. Tamamdır. Aa, bu geri kalan da kalkan yapalım abi. Evet. Kalkan yapmadık pasta. Ve o da ne? Ağacımız bitmiş. Evet. Ağaç bitmiş. Biraz da ağaç keselim. Ben ağaç kesip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, topladım. Bir stek oldu. Bu bize gayet yeterli. Gayet bayağı fazla yeterli. Arkadaşlar o yüzden gideceğim ve kalkan yapacağım. Çünkü kalkan Minecraft'taki artık en önemli şeylerden bir tanesi. Sonra evimizi geliştireceğiz. Nether'a gideceğiz. Ve End'e gideceğiz. Oyunu bir şekilde bitireceğiz. Evet. Pişmiş mi etlerimiz? 4 tane kalmış. Hadi pis artık. Aha. Pişmiş somonumuz falan da var. Tamam, bunları alalım. Pişmiş tavuk eti. Güzel. Yemekten yana soğanlık sıkıntımız yok. Yani bizi doyurur. Hadi sen de pis hadi. Lan hadi.
Evet. Tamamdır. Tam donanımlıyız arkadaşlar. Bir sürü kazmamız da var. Şimdi nereden kazmıştım ben? Oraya doğru tekrardan kazacağım. Yol yapacağım ama bu sefer. Direkt inmek için. Oğlum nerede? Ben nereden indim ya? Şuradan mı inmiştim acaba ben yer altı? Buradan mıydı? Oğlum ben nereden indim? Neyse. Önceki videodan mı baksam? Aha tamam. Buradan şimdi dümdüz kazmak yerine buradan bir yol yapacağım. Şimdi. Burayı bir kapatalım ilk önce toprakla. Buradan zaten kazacağız. Hani. Sonra demir kazmaya geçtim ya. Çağ atladık arkadaşlar. Harbi çağ atladık. Bir dakika yalnız kazdım. Şöyle. Hani. Böyle böyle gideceğiz arkadaşlar. Neyse ben kazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, zombi spawnları vardı biliyorsunuz ki sanırım oralara geldim çünkü sesleri duyuyorum. Evet orası arkadaşlar burası. O öldüğüm yer. Bütün eşyalarımı kaybetmedim. Eşyalarım benim de. Şöyle bir izleyici modunu alıp bakacağım neredeyiz şu anda. Çünkü hileli survival dediğim gibi. O geçmişiz aslında. Şöyle şuradan yol yaparız. Aynen gideriz bir şekilde. Aynen. Orada ne var lan? Ha yok. Ha bak spawner su mu? Spawner su sanırım arkadaşlar. Bizim az önce öldüğümüz spawner bilmiyorum. Neyse X-ray yapmayalım şimdi. Ben sadece etrafa bakınmak için şey yapmıştım. Hayatta kalmaya geri dönelim. Şuradan kazmaya başlıyorum arkadaşlar. Minecraft'e geri dönmek için. Ya kazmanın ömrü bitti oğlum. F3 artı H yapacağım bir dakika. 120 blok. Yok iyi aslında. Yani iyi kalmış yine. Ben buradan geldim aynen.
Mineshaft'e gelecek miyiz lan hadi. Heh, Mineshaft'ın tam önü. Güzel. Sunu tam içi yani, önü dedik. Selamun aleyküm. Şimdi buranın koordinatlarını alalım. Koordinatlar. Evet. Koordinatlarımız neymiş? Eksi 112 yok. Eksi 112 20 133 tamamdır. Evet arkadaşlar, koordinatları da kopyaladım. Lan ne yapıyorum ben ya? Tuşların yerlerini şaşırdım. Şimdi nerede bu spawner? Hatta bizim öldüğümüz yer nerede ya? Ha, burası benim kazdığım yer. Tamam, basa geri gideceğiz. Yani basa dediğim surdan gidiyorduk. Surdan indik. Değil mi? Aynen. Ondan sonra burada bir yere yerleşmiştim ben. Buraya gitmiştik sanırım. Buradaydı herhalde arkadaşlar bizim. Aha. Bir dakika, lav sesi geldi bir yerden ama yok. Benim eşyalarım nerede ya? Yani soğanlık buralarda değil. Neyse arkadaşlar, ben bulup geliyorum, sizi sıkmayın. Arkadaşlar tahmin edin ne oldu? Eşyalarımı bulamadım arkadaşlar. Şu an hala bulmaya çalışıyorum. Neyse artık sağlık olsun. Çünkü eşyalarımı bulamıyorum. Arkadaşlar şimdi onu bunu boş verin artık, eşyalarımız gitti. Bulursak buluruz, bulamazsak bulamayız. Ben zaten videoda bulacağım arkadaşlar. Eşyaları bulurum. Aynen. Çünkü abi bulamıyoruz. Şu an videoyu uzatmak istemiyorum. Neyse. Şimdi arkadaşlar biz demir arayalım. Zaten aha demir, tamam. Oğlum vallahi yanlışlıkla buluyorum ha. Yani hile falan da değil burada. Hile harbi değil. Burada yine ben dungeon seslerini duymaya başladım. Burada bir yerde kesin dungeon var çünkü zombi beni öldürdü zaten arkadaşlar. Bebek zombi gelmişti. O geldi, bu geldi, öldük zaten. Aha altın. Ha, altın. Altın önemli arkadaşlar. Piglinlerle ticaret yapacağız. Fidanı atalım. Aynen. Çok yakınlarda bir dungeon var ama biz görmüyoruz arkadaşlar. Yani bize denk gelmiyor sanırım. Oğlum demiri nasıl bu kadar rastgele bulabiliyorum ha? <laughs> Neyse. Oğlum demiri nasıl bu kadar rastgele bulabiliyorum? Demir var ya çok güzel olmuş ya. Bu seed güzel burada. Neyse. Arkadaşlar ya O ne lan? Arkadaşlar Minecraft çok korkunç, anladınız mı? Korkunç. Korkunç bir oyun bazen. Yani bilmiyorum. Harbi korkunç. Oha ben altını almamışım lan. Heh, çakmaktasını atalım sonra illaki buluruz bir yerden çakmaktası. Ama bence gayet de kasıldık şu anda. Kendimizi savunabiliriz yani. Burada iskelet var. İskelet var. Aha. Buralarda bayağı spawner var ama biz görmüyoruz arkadaşlar sanırım. Nasıl bir yerse artık. Oha demir. Ben videoda size dediğim gibi bunları alacağım. Eşyalarımı. Oğlum bu kadar şans eseri bulmak da yani ne bileyim. Bir insana garip geliyor. Arkadaşlar bence bu sesler üst kattan falan geliyor. Burada üst kat var mıdır bilmiyorum ama. Üst kat yok burada şu anlık. Aa demir dur. Oğlum bayağı demir bulduk lan. Oğlum 20 tane demirimiz var, 20. Biz çok iyi kasılıyoruz arkadaşlar madende şu anda. Elmas da bulsak da bundan yenmez diyeceğim. Oğlum burada da mı var? Şans eseri. Lan oğlum bu ne? Aa burada da altın. Altın varsa muhtemelen elmas seviyesine geldik yavaş yavaş. Arkadaşlar. Dungeon'a yaklaştık gibi hissediyorum, bir dakika. Yok burada değil herhalde. Neyse burayı kazmayacağım. Buradan bir lav sesi falan da geliyor burada. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ben 2 saattir koşuyorum, acıkmıyorum. Niye bak? Kolay modda yani. Barışçıl modda değil. Niye arkadaşlar olabilir? 2 saattir acıkmıyorum ha. Daha yeni acıktım ha. Neyse. Neyse arkadaşlar. Bir şekilde demir bulup geri döneceğim. Aa burası döndüğümüz yer değil mi lan? Evet burası. Evet arkadaşlar videoyu burada durduruyorum çünkü video çok uzun olmuştu arkadaşlar. Çekerken fazla abartmışım. Kendimi videoya kaptırmışım. O yüzden video burada duruyor. Videoyu sonradan buradan devam ettireceğim arkadaşlar. Neyse bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.